Aile sorumlulukları ve aile içi disiplin. Aile içinde üzerine düşen görevler artabilir. Ebeveynlerle ilgili daha fazla sorumluluk alabilirsiniz. Evde daha ciddi ve düzenli bir ortam yaratmak gerekebilir. iki. Yuva ve konut konuları. Evle ilgili taşınma, tamirat, tapu, mortgage gibi uzun vadeli işler gündeme gelebilir. Evle ilgili planlar yavaş ve temkinli ilerler ama kalıcı olur. üç. İçsel güvenlik ve duygusal dayanıklılık. İç dünyanızda olgunlaşma, duygusal dayanıklılık gelişir. Geçmişle, köklerle yüzleşmeler olabilir. Kendi güvenlik ihtiyacınızı gerçekçi ve sağlam temellere oturtma sürecindesiniz. dört. Geçmişle hesaplaşma ve sorumluluk alma. Aile geçmişi, çocukluk travmaları ya da eski sorunlar ortaya çıkabilir. Bunlarla yüzleşmek, iyileşmek ve sorumluluğu üstlenmek gerekir. beş. Yalnızlık ve içe dönüş. Bazen kendinizi yalnız ve içe dönük hissedebilirsiniz. Bu süreç sizi daha bağımsız ve sağlam bir ruh haline taşır. Zorluklar. Aile içinde ağır sorumluluklar ve yükler. Evle ilgili gecikmeler, engeller. Geçmişten gelen duygusal yaralar. Yalnızlık ve içsel mücadele. Fırsatlar. Aile bağlarını güçlendirme. Kalıcı ve sağlam bir yuva kurma. Duygusal olgunluk ve içsel güvenlik. Köklerle barışma ve ruhsal büyüme. Tavsiyem: bu dönemde aile ve ev hayatınızda sabır ve disiplin çok önemli. Zorluklar size güçlü bir temel kazandırır. Geçmişle yüzleşmekten kaçmayın, bu, sizi daha sağlam ve dengeli yapacak. İçsel dünyanızı da ihmal etmeyin, çünkü gerçek güç orada gizlidir. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, yükselen yay için haritanın beşinci evinde gerçekleşir. Bu ev, aşk, yaratıcılık, hobiler, çocuklar, sahne, kendini ifade etme ve neşeyle yaşama kapasitesi ile ilgilidir. Satürn burada, keyif aldığın şeylerde sorumluluk alma ve kendini daha olgun bir şekilde ifade etme sürecini başlatır. Etkileri: bir. Aşk hayatında ciddiyet ve olgunlaşma. İlişkiler artık sadece romantizm ya da eğlence için değil, anlam, sadakat ve sorumluluk isteğiyle yaşanır. Geçici ilişkiler son bulabilir. Ciddi bir ilişkiye adım atabilirsiniz ama gelişimi zaman alabilir.